Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Hemen başlıklarımızı sıralıyoruz. İki önemli başlığı öne çıkartıyoruz. Bir, Eylül'de sel riskleri. İkincisi, yaz biraz uzuyor. Şimdi birinde selden bahsediyoruz, öbüründe yazın biraz uzadığından bahsediyoruz. Evet, genel ortalamada gün sayısı, güneşlenen gün sayısı fazla ama gelen yağışlar maalesef sel riski oluşturmaya devam ediyor. Deniz suyu sıcaklıklarımız halen çok yüksek. Dünyada çok yüksek, küresel ölçekte rekorlar kırıldı. Şimdi en son rekorun, yani en yüksek sıcaklıkla kafa kafaya gelmeye başladı. Bu indiği değer. Yani 365 gün her gün rekor kırıp şimdi en son rekor kırmaya başladığı seviyeye geri dönmüş durumda ve ortalamayı yukarı çeken dünyada birkaç tane denizden, bir iki denizden bir tanesi Karadeniz, maalesef anomali değeri olarak en önlerde geliyor. Dolayısıyla bunun riskinden biraz bahsedeceğiz. Simülasyonlarımız birkaç gün hava duruluyor. Karadeniz'deki son yağışlardan sonra biraz toparlayacak diyor. Bunun detayına bakacağız. Yazın biraz uzadığından bahsediyoruz. Sıcaklıklar genel ortalamada yüksek seyrediyor. Bunun detayına bakacağız ve kışın girişine doğru ya da sonbaharın çıkışına doğru böyle Ekim'le beraber, Kasım'la beraber durumumuz nasıl göz atacağız. Hadi başlayalım. Eylül'ün dalgalanmalarla geçeceğinden bahsediyoruz. Büyük dalgalanmalar değil ama hava sıcaklığı da deniz suyu sıcaklığı da ortalamanın üzerinde gideceği için o Karadeniz'de gördüğümüz potansiyel Medicane'e, mükemmel bir Medicane'e dönüşme ihtimali bulunan ki Allah'tan gelmedi, karaya vurmadı. Böyle kategori 1 seviyesinde bir hurricane tarzı ya da tayfun tarzı bir sistemle gelebilirdi. Oluştu deniz üzerinde ama kıyılarımıza gelmedi. Gelmeyeceği görünüyordu zaten. Bültenlerimizde de bahsediyorduk ama bu artık bundan sonra da Karadeniz'de böyle sistemlerin daha rahat oluşabileceğini bize söylüyor. Biri gelmez, ikisi gelmez, üçü gelmez ama birinden biri karaya gelebilir ki bu ihtimal hiç de uzak bir ihtimal değil. Dolayısıyla artık bu gerçekliği bilerek, daha dikkatli takip ederek, daha fazla tedbirlerimizi alarak yaşamamız gerekiyor. Karadeniz Medicane üretme noktasında artık daha mahir durumda maalesef. Bayağı bir ısıttık. Bütün küresel ölçekte dünya rekor kırıyor. Biz burada en önde geliyoruz maalesef. Akdeniz'de böyle, Karadeniz'de böyle. Akdeniz biliyorsunuz. Akdeniz genelinde rekor kırdı. Mersin'le beraber 35 dereceyi ölçtü bu yıl. Hemen şöyle bir istiyorsanız NOAA ile başlayalım. NOAA ne diyor Eylül ayı ile alakalı? Bize diyor ki ortalamanın üzerindesin. Doğu Avrupa'dan bir tık aşağıdasın ama sana gelecek sistemlerin olduğu yerde zaten soğuk yok diyor.
O nedenle bu sıcaklıkların yüksek seyrediyor olması bize hani hiçbir şey gelmeyecek anlamını taşımıyor. Tam aksine dalgalanmaların, bu riskin biraz daha yüksek olduğunu bize söylüyor. Birazdan 100 günlük değerlerimize, grafiklerimize geçip bakacağız. Ortalamanın üzerindeyiz. En alt seviyede 1,5 derece, en üstte 2-2,5 derece ortalamanın üzerinde devam ediyoruz. Şimdi geçelim bakalım yağışa ne diyor. NOAA bakalım önümüzdeki günlerde bu fikrinden vazgeçecek mi? Ama benim gördüğüm diyor NOAA, sel riskli yağışlar daha çok Batı Karadeniz, İç Ege, İç Anadolu'nun batısı, Marmara'nın doğusu diyor. Yani İstanbul, Kocaeli'den başlayıp doğuya gidin. Güneye Bursa'ya, Bilecik'e, oradan Eskişehir dolaylarına inin. Oradan Ankara'ya doğru gidin. Oradan kuzeye Bolu çevrelerine, Kastamonu'ya doğru çıkın. Bu alan ortalamasına ciddi fark atacak diyor. Şu anki en son veriyi, en son girdiği veriyi modelin içerisine soktuktan sonra çıkan tabloda söylüyor bunu. İstiyorsanız hemen simülasyonlarımıza başlayalım. Şöyle bir yakın geleceğe, oradan da uzak geleceğe geçelim. Simülasyonlarımız Atlantik üzerinde bir yüksek basınç, orada bir duvar örüyor. Avrupa üzerinde kuvvetli sağanaklar dönüyor. Bunu bize birazdan gösterecek. Bizde bir basınç dalgalanışı, ciddi bir basınç dalgalanışı yok. Neyse ki bugünlerde yok. O Karadeniz'in batısında, Marmara'nın Karadeniz kıyılarında oluşan o Medicane'e yaklaşan, yani tropikal benzeri depresyona dönen sistem böyle bir alçak basınçla karşılaşmadı. Karşılaşsaydı o zaman sıkıntıydı. Şimdi yağışları görüyor musunuz? Fransa'nın güneyinde, İspanya'nın doğu kesimlerinde kuvvetli sel riskli. Bizde Batı Karadeniz kıyılarından yavaş yavaş ayrılıyor. Yarın yine bölgesel görülecek. Karadeniz kıyılarında bölgesel görülecek. Sonrasında bu yağışlar ömrünü tamamlayacak ama kıyıya yakın alanda sağanaklar şeklinde. Sıcaklık biliyorsunuz Afrika üzerinden gelen sıcak sistem artık biraz geriye gelmiş durumda ama tamamen etkinliğini de yitirmiş durumda değil. O nedenle çok sert bir düşüş görmüyoruz. Basra sıcağı halen Doğu ve Güneydoğu'yu hem kurutmaya hem ısıtmaya, yurt genelini yaz ortalamasının üzerinde tutmaya devam ediyor. Şimdi istiyorsanız şöyle bir diyagramlarımıza geçelim. Bakalım ne durumdayız. Öncelikle şöyle bir yağış durumunu görelim. Yağışlarımızın miktarı maalesef az ama bakın görüyor musunuz? Arada şöyle bir sıçramalar var. Bakalım ayın ortalarında bir hareket olabilir ama yarın da kısa süreli bir yağış gördükten sonra önümüzdeki 10 günlük süreçte en fazla bir gün yağış görünüyor. Bu İstanbul'da Anadolu yakası, Avrupa yakasında Bağcılar'a gidelim. Tablo benzer şekilde. Bursa bakın işte böyle riskli yağışlar gelebilir. Ayın ortalarına doğru ilk bir haftasını 10 gününü geçirdikten sonra başkent dolaylarına gidiyoruz. Başkentte küçük küçük yağışlar var. 3-5 günü kapsayacak olan. İzmir'de önümüzdeki 10 günlük süreçte vardı bugün. Yarından itibaren kesiyor. 10 günlük süreçte 1-2 gün azar azar geçişler şeklinde. Bodrum aynen bir gün en fazla yağış alıyor önümüzdeki 15 günlük dönemde. Ondan sonra Antalya birkaç gün alacak ama arada böyle sıçramaları var. Bakalım bunlar ne yapacak O tarih yaklaştıkça detayını konuşacağız. Adana çevrelerinde azar azar yağışlar görünüyor. Ondan sonra geldik Gaziantep'e. Gaziantep çevrelerinde azar azar birkaç gün yağış görünüyor. Diyarbakır'a geldik. Azar azar birkaç gün ayın ilk bir haftasından sonra. Trabzon çevreleri yağışları var. Önümüzdeki bir haftalık dönemde bir 5 gün nereden baksanız yağışı var. Samsun çevreleri de ara ara ıslanacak. Şimdi sıcaklığa gideceğiz. Oradan da 100 günlük değerlerimize bakacağız. İstanbul'la başlayalım. Ümraniye'ye geldik. Bakın sıcaklıklar bugünlerde 26-27'lerde. Ama 100 günlük grafiklerimize baktığımızda şu ayın ortalarında bir hareket var dedik ya, şurada mesela bir dalgalanma var. Ama genel ortalama yukarıdan gidiyor. Yani yaz değerlerinde yaz gibi geçireceğiz. Uzayan bir yaz gibi göreceğiz ama arada dip değerler bizi böyle bir detaya girmeye mecbur edecek. O riskli denizden destekle o yüksek deniz suyu sıcaklığıyla bir potansiyel tehlikeli yağış gelir mi diye. Daha belirgin dalgalanışları Ekim ayında bekliyoruz. Kasım'ın ortaları ve sonları itibariyle muhtemelen artık burada kış havalarına yavaş yavaş sokulacağız. Kış tahminimizi bu ayın 29'unda yapacağız. Bahsetmiştik, kimselere randevu vermeyin. Bültenimizin çıkışında bir daha hatırlatacağım. Unutmuyoruz. Geldik baktık başkente. Başkent çevreleri de benzer şekilde stabil gidiyor. Ayın ilk 10 gününden sonra tekrar şöyle bir 30 dereceye dayanacak. Sıcaklıklar Ekim ayında biraz daha büyük dalgalanıyor. Eylül ayında daha küçük dalgalanmalar var. O nedenle yağışları böyle sağanak gün sayısı az olarak geliyor. Geldik İzmir'e, Konak'a gidelim. Sıcaklık düşmüştü, artıyor ve şöyle yaklaşık 32-33 derece ortalamalı gidecek. Daha stabil sıcaklığı, daha belirgin azalış Ekim'in ikinci yarısında görünüyor. Güney'e gidelim, Antalya'ya. Yine çok büyük dalgalanmalar yok. Adana'ya geldik, çok büyük dalgalanma yok. Diyarbakır'a geldik, çok büyük dalgalanma yok. 30'lu değerler, 35-36 dereceler devam ediyor. Ondan sonra Elazığ'a geldik, çok büyük dalgalanma yok. Karadeniz'e geldik, büyük dalgalanma yok. Ondan sonra şu son günlerdeki yağışı bitirdikten sonra Karadeniz'de de yağışlar azalacak. Samsun'da da büyük dalgalanma yok. En yüksek rüzgarlarımız orta kuvvette. Arada Ege'de, Batı Akdeniz'in açıklarında sert diyebileceğimiz rüzgar var. Onun dışında sert bir rüzgarımız da mevcut değil. İki hatırlatma. Bir, Eylül ayı için uyarılarımız olacak. Gözünüz kulağınız bizde olsun. İkincisi, yaz biraz uzuyor gibi. Üçüncüsü, 29'unda kış tahminimizin ilk bölümünü yayınlayacağız. Bu kış içerisinde muhtemelen 3 tane kış tahmininde bulunacağız. Eylül'ün sonu, Ekim sonu, Kasım'ın ilk yarısı aralığında bir yerlerde, bir de kışa girişte Aralık'ta 3. tahminimizi sizlerle paylaşacağız. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kimseye o tarihlerde randevu vermeyin hatırlatmasını yapıyoruz. Kanalımıza lütfen abone olun, bildirimlerinizi açın, yorumlarınızı yazın, beğenmeyi de unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın bugünden çok daha güzel olsun. Hoşçakalın.